Amına koyayım, seçkini yeni alma şey almadım ki ben.
Geliyor.
Savaşı.
Ben Kemal, geliyorum.
Karşıdakilerini bildirin lan, şeyi bildirin o.
Küfür ediyorlar değil mi?
Nişan hilesinin, görüş hilesinin herkes ailesini yaz.
Ben bizim adamın nişan hilesinden şikayet ettim.
Lan abi Allah belanı versin sen. Orospunun çocuğu. Ya niye öyle bir şey yapıyorsun ki sen bak.
Bizimkini niye raportluyorsun?
Havaya da sıksa vuruyor oğlum.
Abi sen bizim takımdan.
Oğlum düşünsene Yasin biraz oynuyor oynuyor bırakıyor, diğeri başlıyor oynamaya.
Ha. Kızım bile normalmiş gibi devam ediyor ya.
Ben ölüp izleyeceğim, hiç ölmedi.
<laughs>
Adam kanka sinirlendi, fark etti, bilerekten çıkıp girdi zaten Yusuf.
Evet.
He, mola verdi ilk başta. İlk başta. Yardım edin şuna.
<laughs> Adamı koruyun ama. Hangisi oynuyor şu an lan?
Elinden tut.
Yeşilli mi?
Yeşil oynuyor.
Ha.
Adam görünce duruyor.
Oğlum o flash'ı bana atan ananı sikim seni.
Adam uça uça gidiyor oğlum. Nasıl gidiyor öyle ama?
Yusuf koş koş peşinden.
İçeride içeride adam. Ramp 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 ramp. My God.
Aa.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yusuf, Yusuf ne oluyor şu an? <laughs>
Yasin bizimkine şey at.
Yeşilliği mi takip ediyorsun?
Yusuf. Bir anda dönüyor bak bak.
Green green.
Bir anda.
Eyvallah aslan.
Al şunu al. Horoz.
Yok oğlum onunla daha rahat bu.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Takip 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 takip.
Geliyor bak bak açtılar.
10.04.
Niye zıplayarak gidiyor acaba?
Durdu la bu.
Cattır baba.
Vurmasınlar bana. Çık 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 aynı anda.
Yusuf maç kazanıyor.
Çıkın çıkın. Şey, hedef şaşır. Rakip de hile ya. Tara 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 bizimkini koru. Tamam alıyor bu, rahatta kal.
<laughs> Tabancayla şov.
Aa,
<laughs>
Yusuf çevirdik lan. Az önce alıyordun köpek.
Ha adam otomatiğimi geri verdi.
Abi ne oldu? Mustafa abi sen de ağlıyordun adamla değil.
Şaşırt, hedef şaşırt.
Beni biriniz vurun da ben şey yapayım. Save alayım.
Çıkmayalım önüne arkadaşın lütfen. Yakıyor mesela, hemen önden girelim, yardım edelim.
Şu an ananı sikeyim. Karşıdaki hile aç.
Selamun aleyküm.
Oyun kalkmış lan. Mal oyun kastı.
Of ne yapıyor lan bu?
Oy.
Amına koyayım oğlum.
Bombayı bile mide kur amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Nasıl çocuğu ya?
Bombayı base'e kur. Oğlum öyle bir hile varsa bombaya direkt ışınlanma yok mu ya?
Plenty meat bro. Ana biri öldü amına.
Yusuf ne oldu? F1 bro, F1. F1 please. Thank you.
Oto atın adam. Otoyla vurduydu geçen herhalde.
Abi şunu alın. Alın şunları.
Bana bir şey verin. Bana bir SSG vermiş.
Ay.
Lan benim silah aldılar.
<laughs> Abi silahını adama Benim silahım. Sikim.
<laughs>
Lan benim silahım var.
Dedim kanka bizim aslında Steam hesaplar kanka normal hani oyun hesabı olmasaydı tek CS olsaydı biz de açardık da. Abi bütün oyunlar var amına koyayım. Güzel oyunlar var.
Oha Sabri de açmış.
Oo.
Oha.
Oo. Abi sakin ol ya.
Oha Sabri. Ey amigo.
Kızarım abisi. Hangisiydi lan hile?
Yeşil yeşil yeşil. Bir de geri gidiyor, geri gidiyor, ileri gidiyor.
Karşıdaki değil ya.
Aynı anda çıkıyorlar. Niye sona bıraktı lan?
Evet.
Oh my god.
Aa.
Ben kızarım abi.
Adam
Ananı sikeyim. Adam bu mu kapatmış? Yasin bu mu kapatmış? Duvarın içinden vuracak.
sonda kapatacak bence.
Bak bak.
Sonda kapatacak. Ananı sikeyim.
Bu mu kapatmış ya?
Kanka bu yerlerini görüyor ya.
Evet.
Bu mu?
Oy.
Eyvallah aslan.
Yes yes yes. Adamla oynayışa bak, bir de durmuyor yerinde.
Yes yes yes.
Bastır bastır, bizimkini koru. Davet edemeyiz.
Oyun kas. Yani şeyden
Son oyunculardan.
Yasin sen vurasın. <laughs> Adam zıplıyor zıplıyor.
hani bu şey var ya nedir? Maç ve turnuva izle var. Oradan mesela adamın profiline basıyorsun. Adama oradan davet et.
Sorry sorry. Sorry diyorum, adam öldü. Sabri niye kill alıyor la?
Kardeş.
Oh my god.
Nice.
Nice.